EYT'lilerin biz mücadelesinin haklı olduğuna inanıyoruz. Buna destek veriyoruz. Biliyorsunuz zaten benim bireysel olarak da ben de bir EYT mağduruyum. Ondan sonra parti olarak da tabii siyasi parti olarak da Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere bu konuda hassasız. Çünkü biz bunun gerçekten bir mağduriyet olduğuna inanıyoruz. Yani biz normal şartlarda böyle hani genç yaşta emeklilik falan taraftarı olan bir siyasi parti değiliz. Ancak burası ya öyle bir şey değil. Buradaki insanlar yani 9.000 gün, 10.000 gün hala primini yatırmış ama buna rağmen 5-6 yıl daha efendim çalışması gereken insanlar var. Şimdi devlet diyor ki siz gençsiniz diyor. Özel sektör çalışacağı yer diyor siz yaşlısınız diyor. Böyle bir ortamda kalmış insanlar primini yatırmış, emekliyi hak etmiş insanlara bu hakkın verilmesi lazım. Dolayısıyla biz bu mücadelesini zaten sürdürüyoruz. Hemen hemen Genel Başkanımızın her konuşmasında bir şekilde gündeme geliyor. Önümüzdeki dönemde özellikle seçim öncesinde de bunun daha da yoğun tartışılmasını sağlayacağız. O ortamı oluşturacağız Türkiye'de. Ha biz bunun kamuya getireceği maliyeti veya işte topluma getireceği faydayı falan da çalıştık. Yani kendimizin de kafamızda taslak olarak geliştirdiğimiz bir şey var. Çözülmesi zor bir sorun değil EYT sorunu. Çözülebilir. Ha bazen yani tek bir çözümü de yok bunun. Aslında yani o 2018 yılında İYİ Parti'nin Meclis Araştırma Komisyonu önergesi verdiği o önergede ben MHP Grup Başkanı Vekili olarak yaptığım konuşmada ve olumlu oy kullanmamdaki temel gerekçe de oydu. Bu toplumun yalnız başına tek bir kesimin çözeceği bir sorun değil. Toplumun bütün kesimleri yan yana gelerek bu sorunu çözmesi lazım. İşte meclis de bunun için en uygun yerdir demiştik. O bakış açımızı biz hala koruyoruz. Ve ben bunun da yani artık vaktinin yaklaştığını düşünüyorum.
Peki emeklilerin aylık bağlama oranları da çok düşük. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Yani şimdi onlara tabii hepsinin bir aktüeryal denge içerisinde bakılması gerekiyor. Yani biliyorsunuz bu en son 2008 reformundan sonra biraz daha düşürüldü zaten. Tabii şu var. Türkiye büyüyemediği için bu bütün sorunlar nüksediyor. Yani normal çalışanın gelirinin düşüklüğü, emeklinin gelirinin düşüklüğü ciddi sorun haline geliyor. Yani işte 2018 yılından 2020 yılına son 2 yıl içerisinde Dünya Bankası rakamlarıdır bu. Mutlak yoksul sayısı Türkiye'de, mutlak yoksul. Yani gıda ihtiyacını karşılamakta zorlanan insanları tanımlar bu. 3.2 milyon kişi artmış. Şimdi böyle bir ortamda siz hangi katsayıyla uğraşırsanız uğraşın, yani isterse o emekli bağlama katsayısını iki katına çıkartın, yine o gelir de yetmeyecek. Önemli olan Türkiye'de ekonomi pastayı büyütmemiz gerekiyor. Refahı artırmamız gerekiyor ve onu da sonrasında da bölüşümüne bakmak lazım. Bölüşümün de adil olması sağlamak lazım. Bizim bütün politikalarımız buna yönelik olarak Türkiye ortalama %6'nın üzerinde bir büyümeyi önümüzdeki 10 yıl için sağlayabilir. Biz bunu sağlayacak politikaları konuşuyoruz, onu çalışıyoruz. Bugün de bunları mesela Ticaret Sarayı Odası'nda falan birkaç yerde de kendi modelimizi anlatacağız bugün.